Ben pidem. Bunlar da benim yeğenim. Nefessiz yeğenim. Üflemeden yeğenim. Kıymalı yeğenim. Kafayı yeğenim. Hepsi benim yeğenim. Ve ben tüm yeğenlerin pidemiyim.
Doğal doğal yesinler. Sütaş tereyağı. Sağlıkla büyüsünler. Sütaş tereyağı. Çocukların iyiliği sağlığı. Her kahvaltıda Sütaş tereyağı.
Ginseng G115'i, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doktorum.
Kendini durdurma.
31 Ocak 6 Şubat arasında BİM'de Aknaz 600 gram beyaz peynir 120 lira yerine 109 lira.
Nazo'dan yepyeni üçü bir arada kahve keyfi. Var mı Nazo kahve gibisi?
Çarpışan arabada ne işi var senin ya? Aç bir falım rahatla. Çarpışan araba gider mi aşka? Hazırlan, düğün var yakında.
Evet mi kızım?
Sizce? Aç bir falım rahatla.
Nazo'dan yepyeni üçü bir arada kahve keyfi. Var mı Nazo kahve gibisi?
Zehra'nın hayali başarılı bir mühendis olmak. Onun hayallerine giden bu yolda biz aracıyız. MediaMarkt olarak TEGEV'le birlikte harekete geçiyor. Ateş Böceği mobil öğrenim birimlerimizle 4 yıl boyunca depremden etkilenen şehirleri gezerek 20 binden fazla çocuğa ulaşmayı hedefliyoruz. Depremin ilk anında başlattığımız yardım çalışmalarını bugün de çocukların eğitimine destek vererek sürdürüyoruz. Hep birlikte eğitimle daha iyiye.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Emre öğrenci. Bugün burada, yarın ailesinin yanında. Ama nerede olursa olsun Atasun Optik'te hep yanında. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Çifte lezzet kampanyası Domino's App'te. En sevilen iki orta boy pizza eve serviste kişi başı sadece 125 lira. App'i indir, siparişini ver, sıcacık lezzetin keyfini çıkar.
Sí, ¿vos de qué parte sos?
Ön siparişe özel Galaxy S24 Ultra'ya iki katı hafıza ve Galaxy S24 serisine 8000 liraya varan ek takas desteğiyle sahip ol.
Adnan banyoyu yenilemek istiyor ama hangi krediyle yapacak?
Aa, vallahi akıllı adam. %0 faizli kampanyalar bile var. Hem de tek seferde 20'den fazla banka.
Hangi kredi sorusunun cevabı?
Hangi kredi?